YouTube ana sayfamızda geçmiş şarkıların yeni versiyonları, yeni şarkıların da geçmiş versiyonları yapılıyor.
İçerisi tam şampiyonlar ligi. Galericiler, pırlantacılar, benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Peki biz bunu en basit şekilde nasıl yapabiliriz? Bütün detaylarıyla bu videoda anlatıyorum. Öncelikle kullanmamız gereken sitenin adı Suno. Hemen siteye girip kurcalamaya başlayalım. Siteye öncelikle giriş yapmanız gerekiyor. Google hesabınızla da direkt giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra herhangi bir üyelik satın almanız gerekiyor. Üyelik satın almadan da çok az bir deneme hakkı yapabilecek kadar kredi tanımlanıyor size. Buradan account kısmına geliyorum. Planların fiyatlarına da bakalım. Aylık üç yüz yirmi T L, Pro plan, Premier planda sekiz yüz seksen T L. Aradaki farkları da buradan görebiliriz. Pro plan iki bin beş yüz, Premier plan on bin kredi veriyormuş aylık. Bunu yıllık satın alırsanız da bayağı indirimli oluyor. yüz doksan ikiye beş yüz yetmiş. Açıklama kısmına da link koyuyor olacağım zaten. O linkten giderek direkt kayıt olabilirsiniz. Home kısmına geliyorum. Burada insanların oluşturduğu müzikleri görüyorsunuz. Tamamen Spotify ana sayfası gibi ama tamamen yapay zeka ile üretilmiş içerikler. Ve ne kadar dinlendiğini de buradan görebiliyoruz. Bu yedi nokta dokuz K dinlenmiş, on iki dinlenmiş, otuz yedi bin dinlenmiş. Ve bu müziklere tıkladığınızda dinleyelim mesela bunu. Lirik kısmını burada görüyoruz ve neler yazdığını da görüyoruz. Üst kısmında parantezlerde buranın nakarat olduğunu, buranın verse bir olduğunu vesaire detaylarını yazmış mesela buraya. Bu detayları kullanarak biz de müziğimizi iyileştirebiliriz aslında. Diğer insanların neler yaptığına bakarak biz de kendimize yol haritası çizebiliriz bu noktada. Burada da promptumuz yer alıyor. Bu promptu kopyalayıp müzik üretirseniz de benzer bir tarzda müzik üretmiş oluyorsunuz. Aslında Suno'nun ana sayfası sizin referans alabileceğiniz bir alan. Bu alandan promptları, sözleri vesaire gözlemleyerek kendi müziklerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi hemen yan tarafa geçiyorum. Burada Create bölümümüz var. Buradan direkt müziklerimizi oluşturuyoruz zaten. Stüdyo bölümü var. Oluşturduğunuz müzikleri katman katman ayırarak değişiklikler yapabiliyorsunuz. Birazdan oluşturduğumuz bir müziği stüdyoda açacağız. Library kısmı sizin oluşturduğunuz, kaydettiğiniz veya takip ettiğiniz kişilerin bulunduğu alan. Burada playlist'te de benim oluşturduğum playlistleri görüyorsunuz. Burada like'ladığınız playlistleri de görüyorsunuz. Takip ettiğiniz kişileri de geçmişinizde her şeyi burada görebiliyorsunuz kendinize dair. Search kısmından arama yapabilirsiniz. Hook kısmında da Reels gibi düşünebilirsiniz ama müziklerden oluşan bir Reels. Bu şekilde Reels alanı gibi ama tamamen müziklerden oluşan hook kısmımız var. Explore kısmından da tarz seçerek random müzikler dinleyebiliyoruz. Mesela buradan bir tane dinleyelim. House. Explore alanından da tarzlara bakabilirsiniz. Bu tarzlarda müzikler de üretebilirsiniz. Hemen geriye geliyorum. Radyo kısmımız var. Arkada random müzikler çalıyor burada da. Bizim ilgileneceğimiz alan Create kısmı ile Studio kısmı ve arada da Library kısmı. Create kısmına geliyorum. Burada en basit haliyle Sözlerimizi buraya yazıyoruz. Tarzımızı buraya yazıyoruz. Aşağıda da advanced kısmı var. Buradan da bir kadının veya erkeğin söylemesini istiyorsak ona göre yazıyoruz. Bitti. Aslında temel mantığıyla bu. Hani erkek söylesin, kadın söylesin, tarzımız bu olsun, sözlerimiz bu. Yazdığınızda size bir müzik üretiyor. Ama manuel müdahale etmek istediğinizde işler biraz karmaşıklaşıyor. Buradan audio kısmından herhangi bir müziği yükleyebilirsiniz. Burada persona kısmı var. Bu kısım önemli. Burada oluşturduğunuz stili advanced kısmında ayarladığınız bölümleri tek tek sürekli oluşturmamak için persona kısmından herhangi bir persona seçebilirsiniz. Mesela bir tanesine tıkladım. Burada otomatik promptum yazdı. Advanced kısmında otomatik kadını seçti vesaire. Tüm detayları benim için ayarladı. Sadece lyric kısmını gireceğim şu an. Sözü girdiğimde o tarzda otomatik müzik oluşturabileceğim artık. Bunu da kapatıyorum. Otomatik bende custom kısmı açıldı. Size simple da açılabilir. Simple kısmına geldiğimde de hiçbir manuel müdahale yapmadan direkt şarkı oluşturabiliyorum. Buraya bir tarz yazdığımda o tarzda direkt müzik oluşturuyor benim için. Hatta enstrümantal kısmını seçersem de sözsüz bir şarkı oluşturuyor. Direkt o enstrümanlarla. Benim seçtiğim enstrümanlarla. Şimdi sizinle bir tane müzik oluşturalım. Sözleri de yapay zekaya yazdıralım. Promptu da yapay zekaya yazdıralım. Bir müzik çıkartalım. Bunun için Gemini yapay zekasını kullanacağım. Gemini'ye geldim ve buraya bana eğlenceli ve tasarımcılarla alakalı bir şarkı sözü yaz dedim. Ve Suno A I için prompt oluştur dedim. Yapıştırdım. Şimdi hem sözü hem promptu benim için yazacak. Şarkı sözlerimizi oluşturdu. Burada ufak bir hatamız var. Mesela burada P C yazıyor. Burada yukarı kısımda kontrol Z yazıyor. Bunları C T R L Z diye okuyor çünkü. Burayı da P C diye okur muhtemelen. Layer diye okur şurayı da. Layer'ı. Şöyle yazacağım. İngilizce olan kısımları okunduğu gibi yaz dedim. Şimdi daha iyi oldu. Buraya R G B ışıklar yazdı. Layer yazdı. P C yazdı bak şu an. Şu an doğru okuyacak mesela bu kısmı. Burayı kopyalıyorum. Şöyle sözlerimiz burası. Geldim lyric kısmına yapıştırdım. Aşağıya geliyorum. Promptumuz da şurada. üç farklı seçenek vermiş benim için. Eğlenceli bir funky, modern, Anadolu rock. Bunu da Anadolu rock deneyelim. Herkes Anadolu rock yapıyor. Şöyle kopyaladım burayı da. Stil kısmına yapıştırdım. Barış Manço vari eğlenceli bir anlatım demiş. <laughs> Şarkımız çok kısa sürede oluştu zaten. Hemen bir tanesini dinleyelim.
Logoyu bir tık, sadece bir tık büyütsek mi? Şu kırmızıyı biraz daha patlayan bir renk etsek mi? Tasarımcı ağlar render alırken P C yanar. Bu dosyanın adı neden? Final final son. B dokuz nokta R B dokuz B dokuz B dokuz nokta R.
Şarkının iki versiyonu da gayet eğlenceli oldu. Güzel yaptı. Buradaki şarkı sözü ve dokümanı da size vereceğim. Siz de aynı şekilde şarkı sözünü deneyebilirsiniz. Bakalım siz nasıl sonuçlar alacaksınız. Şimdi o YouTube'da gördüğünüz coverları nasıl yapıyorlar onu deneyelim. Bunun için şarkı sözünü siliyorum. Tarzı da siliyorum. YouTube'dan bir tane müzik indirmeniz gerekiyor bunun için öncelikle. Ama şu hatayı alabilirsiniz. Hemen gösteriyorum hatayı. Audio dedim. Upload dedim.
Burada şöyle tak tak adında bir şarkımız var. Bunu açtım mesela. Save dedim, continue dedim. Şimdi şurada kırmızı bir hata çıkacak. Evet, çıktı. Hemen Türkçe'ye çevirelim. Yüklenen ses mevcut bir sanat eseriyle eşleşiyor hatası var. Bu hatayı nasıl çözeriz? Hemen onu göstereceğim. audio alter nokta com adında bir sitemiz var. Bunu da açıklama kısmına koyacağım. Browser Computer diyorum. Burada tak tak şarkısını seçtim. Burada tempo change kısmı var. Burada tempoyu hafif değiştiriyorum şöyle. Çok fark edilmeyecek kadar. Continue dedim. Ve şarkımız hazır. Download'a tıkladım. Yeni indirdim iki adında. Tekrar geliyorum. Audio upload dedim. Tak tak ikiyi seçtim. Şimdi save deyip continue dedim. Şimdi yüklenecek. Şarkının temposuyla hafif oynayıp tekrar yüklediğinizde kabul edilebilir bir hale geliyor demek ki Suno için. Birebir aynısını değil de hafif değişmişini yükle bana diyor. <laughs> Şu anda yükleniyor şarkı. Şarkımız yüklendi ve buraya geldi. Tak tak adında. Bunu sürükleyip buradan Drop Her Remix kısmına bırakıyorum. Lirik kısmında şarkı sözlerimizin yer alması gerekiyor ama burada haydi ya haydi ya yazıyor. Onun için hemen şuraya gelip tak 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 dedim. Şarkı sözleri de muhtemelen çıkar diye düşünüyorum. Evet, çıktı. Buradan şarkı sözlerini kopyalayacağım. Buraya gelip yapıştıracağım. Siz eğer tarzın farklı olmasını istiyorsanız buraya tarz da yazabilirsiniz. Onun için de hemen ufak bir tarz belirleyelim. Az önceki şarkıdan yukarıya doğru çıkıyorum. Eğlenceli, funky diyor. Anadolu Rock'tan gidelim yine. Bağlama, solo, enerji, element, isyani olmasın bizimki. Bu kadar yeterli. Bunu kopyalayıp yapıştırdım. Sonra da bir de şey ekleyelim. Mid tempo. Bir erkeğin söylemesini istiyorum. Her şeyimiz hazır. Şarkımız, lirik kısmımız, style kısmımız ve şarkıyı kadın mı erkek mi söyleyecek kısmı da hazır. Create'e bastım. Şarkımız çok kısa sürede hazırlandı. Hemen dinleyelim.
Haydi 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 haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yağmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Tak tak babayla zor yarışırlar.
Cover olarak hazırladığımız bu şarkı da gayet güzel oldu. Bir şarkıyı coverlamak değil de kendi şarkınızı yapmak istiyorsanız, bestesiyle, müziğiyle tamamen size ait olan bir şarkı olsun istiyorsanız da bu cover kısmına yükleyeceğiniz şarkı mırıldandığınız bir ses olması gerekiyor. Veya herhangi gitarla vesaire de çalabiliyorsanız çalın. Gitarla çaldığınız ritmi buraya yükleyin. O ritimde, o bestede size şarkı üretsin. Altta da liriğinizi yazarak. Gitarla kendi bestenizi çalın veya mırıldanın. Sonrasında lirik kısmına sözlerinizi yazın. Alttan da tarzınızı seçin ve kendi müziğinizi sıfırdan oluşturun. Burada şarkınızı tamamen oluşturduktan sonra bitirdiğinizi varsayarak devam ediyorum. Burada iki tane şarkı oluşturmuştuk. Bunlardan birinin Sağındaki üç noktaya tıkladım. Remix kısmına tıkladım ve burada yanında New yazan Open in Studio butonuna tıklıyorum. F L Studio gibi bir arayüz çıktı karşıma. Burada sadece şarkımız var tek bir layer'da. Buradayken şarkının üzerine geliyorum. Şu el işareti çıkacak. El işareti çıktığında bir kez tıklayın. Buradan Extract Stems kısmına tıklıyorum ve hepsini istiyorum diyorum. Ya da vokal ve enstrüman olarak iki bölüme de ayırabilirsiniz. Ben hepsini ayrı ayrı istiyorum. Davulu, zurnası, bağlaması hepsi ayrı ayrı katman olarak karşıma çıksın istiyorum. Burada hepsi ayarlanıyor. Gördüğünüz gibi vokal, B vokal, drum, bass, gitar hepsi ayrı ayrı çıktı. Ve en altında bulunan Insert All seçeneğiyle de hepsini içe aktardım. Ama şu anda enstrümanlar vesaire tek tek ayrılması için belli bir sürenin geçmesi gerekiyor. Şu an bazıları oluştu, bazıları oluşmaya devam ediyor. Tamam. Hepsi tamam şu anda. Bir dinleyelim. Şu an gitarımız var mesela çalan. Bunu kapattım. Şu an hiçbir şey çalmıyor.
Haydi.
Burada vokalin sesi size çok geldiyse mesela buradan sesini de azaltabilirsiniz.
Bebeğim uyandım gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar.
Bu enstrümanları beğenmediğinizi varsayalım. Direkt buradaki üç noktaya tıklayıp delete diyebilirsiniz hepsine tek tek. Ve aşağıdan add track deyip eklediğiniz track'in üzerindeyken buradan gitar istiyorum diyelim. Buraya gitarın tarzını da yazabilirsiniz. Ben hiçbir şey yazmıyorum. on kredi gidiyormuş mesela. Şu anda bizim için bir gitar oluşturuyor. Bu müziğe uygun bir gitar. Şu an gitar sesim oluşmaya başladı. Ses dalgalarını burada görmeye başladım. Hemen dinleyelim.
Haydi. Haydi haydi haydi. Hmm. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar vah sarışınlar.
Şu an şarkımıza çok uyumlu bir şekilde gitar sesimiz geldi. <clears throat> Bunun iyi yanı, gitarda beğenmediğiniz bir bölüm varsa mesela şu kısmı sadece seçip gitarın bu bölümde çalsın. Sonrasında ben aşağıya bir add track daha deyip sonuna başka bir gitar sesi ekleyebilirim. Birden fazla gitar sesini üst üste koyarak farklı farklı gitar seslerini çaldırtabilirim. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir mevzu. Bu stüdyo alanı şarkıya manuel olarak müdahale edebilmenize olanak tanıyor ve bunu çok güzel yapıyor. Burayı sadece enstrüman alanı olarak bile kullanabilirsiniz. Bu enstrümanların hepsi açıkken alt kanala kendi sesinizi koyup büyük bir orkestra ile çalışıyormuş gibi Suno A I'yi kullanabilirsiniz. Bu videonun sonunda da benim hazırladığım birkaç tane şarkıyı ekliyor olacağım. Onları da dinleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yalancının evini, barkını, tahtasını, silgisini, kuzenini, kumasını, sevenini, sayanını, bebeğini, gömecini, dedesini, yedi ceddini, doğurtan o ebesini.
Beynini makmunu, bahçesini zakkumu tuttu o silgisini, ciğerini, veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını. Sevdiceklerin hepsini tek tek gondiklesinler mi?